Fasulye turşusu yapacağım. Turşusu yapılacak olan fasulyenin hem taze hem de kılçıksız olması çok daha güzel oluyor. Ben fasulye turşusu yapmak için fasulyenin en tazelerini topluyorum. Fasulye turşusu yaptım. Daha çok yeni olmasına rağmen gerçekten çok güzel oldu. Yine fasulye turşusu yapmak için bahçeye geldim. Fasulyelerin en tazelerini topluyorum. Fasulyelerin her iki tarafını da keserek ayıkladım, temizledim. 3 baş sarımsağı da soyup küçülttüm ben. Siz büyük olmasını isterseniz sarımsaklarınızı küçültmeyebilirsiniz. Nohutumu hazırladım. Fasulyelerimi haşlayacağım suyu tencereye aldım. Fasulyeyi haşlayacağım suya dolu dolu 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. İki ucunu da temizlediğimiz taze ve kılçıksız fasulyeleri kaynayan suya katalım. Bütün fasulyelerin eşit oranda haşlanabilmesi için kevgir ile fasulyelerin suya batmasını sağlayalım. Tencerem yeterli büyüklükte olduğu için ben fasulyelerin tamamını tencereye bir seferde alabildim. Sizin haşlama tencereniz küçük ise birkaç seferde haşlamalısınız. Fasulyelerim haşlanırken ben turşu kuracağım kavanozlarıma kavanozların büyüklüğüne göre sarımsak ve nohut ilavesi yapıyorum. Ara sıra kevgirle kaynayan fasulyeleri ters yüz edelim, karıştıralım. Fasulyelerin rengi dönmeye başladığında kaynar sudan çıkartıp soğuk suya alalım. Her 1 kiloluk kavanoza yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekleyelim. Ben limon tuzu atmazsam turşum hemen yumuşadığı için limon tuzu kullanıyorum. Rengi dönmeye başlayan fasulyeleri kaynar sudan alıp fasulyelerin daha fazla pişmemesi için üzerine soğuk su döküyorum. Yarı haşlanmış fasulyeleri soğuk su ile şoklayarak daha fazla pişmesini önlemiş oldum. Haşladığım fasulyeler tamamen soğuduktan sonra kavanozun alt kısmına bir miktar nohut, bir miktar da sarımsak ekledikten sonra fasulyeleri kavanozlara doldurdum. Fasulyeleri kavanoza koyarken gene birkaç sarımsak ilavesi yapalım. Sarımsağı bol olan turşu gerçekten çok güzel oluyor. Fasulyeleri kavanozlara dilediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Bütün kavanozlarımı fasulyeyle doldurdum. Turşularımı yaparken her zaman kaya tuzu kullanıyorum. Turşu yapımında sofra tuzu kullanırsanız turşularınız çok çabuk yumuşar, çürür. 1 litrelik her bir kavanoza dolu dolu 1 yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Bu kavanoz 3 litrelik bir kavanoz. 3 yemek kaşığı tuzu ilave ediyorum. Her 1 litrelik kavanoz için toz şeker yarım yemek kaşığı ya da 1 tatlı kaşığı kullanabilirsiniz şekeri. Şeker ilavesini sirkenin ve limon tuzunun ekşiliğini Azaltması için yine her 1 litrelik kavanoza 1 çay bardağı elma sirkesi kullanıyorum ben. Sizler dilediğiniz sirke türünü kullanabilirsiniz. Ben kendim yaptığım elma sirkemi kullanıyorum. Bir bardaktan bir miktar az sirke koyuyorum küçük kavanozlara. 3 litrelik kavanoza da 3 çay bardağı sirke ilavesi yaptım. Turşuların suyu da klorsuz içme suyu olmalı. Fasulyelerin üzerine çıkıncaya kadar su ilavesi yapıyorum. Az gördüklerime biraz daha sarımsak ilavesi yapıyorum. Turşunun havayla temasını kesmek için de ben asma yaprağı kullanıyorum. Turşularım hazır. Bir tane 3 litrelik, 2 tane 1 litrelik, bir tane de 1,5 litrelik kavanoz fasulye turşum oldu. Bugün de fasulye turşusu yaptım. Ben Nesrin. Fasulye turşusu tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.